Al.
Batuhan. Ama bu da çok küçük Batuhan. Yine küçük araba getirmiştin. Daha büyük araba getirmelisin.
Tamam. Koş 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 koş. Koş.
Bekliyorum. Çabuk gel. Civciv, bu Batuhan hiç anlamıyor. Ona diyorum ki bana büyük araba getir.
Getirdim.
Haklısın koca ayı.
Al.
Of Batuhan. Senin kocaman bir araban yok mu hiç?
Yok.
Çok büyük olmalı. Ben çok kilolu olduğum için bu küçük arabalara binemiyorum.
İşte büyük kurumuş.
Ama senin bir tane büyük araban vardı.
Ben de gör.
Büyük tekerlekli kırmızı araban.
Bak böyle tekerlekte büyük bunlar.
Evet, onun gibi bir araban vardı. Bana onu getirir misin?
Tamam. Tamam. Let's go.
İnşallah bu defa anlamıştır.
Getirdim.
Oo, kepçe getirmişsin Ege.
Hı?
Sence buna binebilir miyim?
Evet. Binemezsin ama.
O neden Batuhan?
Benim... E işte sen sevmiyorsun onu. Bu da çok küçük. E, ama çok büyük bak. Çok Evet bu da küçük.
Küçük mü? O zaman ben neye bineceğim Batuhan?
Bu şunu bir.
Ama bu daha küçük.
Çok büyük bu da.
Tamam.
Getireceğim, bekle. Bekle.
Bin.
Bak çok büyük kocaman.
Bekliyorum.
Bu da da çok büyük. Çok büyük bu da.
Ama o benim arabam Ege. Ona ben biniyorum.
Tamam sen buna ver, buna, buna içine bilsin.
O benim.
Ah. Al kucağına.
Batuhan, yine ambulans getirmişsin ya. Ama neden sürekli ambulans getiriyorsun? Ben sığamıyorum bunlara. Çok kiloluyum. Bana hemen daha büyük bir araba getir.
Tamam. Go go.
Galiba ben hiçbir arabaya binemeyeceğim civciv.
Getiriyorum. Getiriyorum araba. Getiriyorum koca ayı. Getirdim.
Of of of.
Az getirdim.
Ege. Yine küçük araba getirmişsiniz.
Az. Bak büyük.
Ama buna da binemem. Bana daha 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 büyük araba gerekiyor.
Tamam go. Galiba kiki.
Görüşürüz.